Ne yapıyorsun Berat?
Peluş oyuncaklarla oynuyor.
Peluş oyuncaklarla mı? Dök bakayım içinde neler varmış. Dök dök dök. Aman ben bir şey gördüm en altta. Bu bebişin ismi neydi? Batu muydu? Yok.
Mete bebek.
Mete bebek miydi bu? Mete değildi bunun ismi ya. Biz buna ne isim koymuştuk?
Mete bebek.
Bunu kim yaptı sana?
Babaanne.
Babaanne yaptı değil mi?
Süper kahraman.
Süper kahraman var. Başka ne var? Aa burada Dino da var. Aa şey o. Şirin Baba. Berat sen küçükken de o vardı değil mi? Pofuduk ayıcık. Benim en sevdiğim ayıcık o. Sen şu bebeği al. Sen burada oyna. Ben bir bakayım Buğra abi ne yapıyor, tamam mı? Buğra.
Efendim baba.
Tövbe bismillah. O nedir Buğra?
Göz bandı baba.
<laughs> Göz bandı mı? Ne yapıyorsun?
Evet. Berat'ın Abisi kanalından bizim videoları izliyorum.
Bizim kanaldan yani bizim videoları izliyorsun.
Aynen.
Peki nasıl izliyorsun? Bu gözünde şey vardı. Göz bandı.
İzlerken yanlışlıkla böyle inmiş.
O zaman uykun gelmiş.
Aynen.
Hangi video izliyorsun?
Berat sosis balonlarla oynuyordu ya.
<laughs> O videoyu mu izliyorsun?
O videoyu izliyorum. Evet.
Berat da peluş oyuncakları dökmüş salona.
Hepsini mi?
Hepsini dökmüş.
Vay çok güzel olur öyle.
Oynuyor. Bu babaannenin yaptığı bebeğin ismi neydi ya? Batu değildi, Mete değildi.
Mete bebekti ya.
Mete miydi?
Mete koymuş.
Emin misin?
Eminim.
Yok başka bir şeydi ya. Videolarda vardı. Bizim kanala gir.
Bakayım. Tamam.
Tamam videolar de. Videolara tıkla. Gel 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 gel. Bir dakika dur, yukarı çık. Nerede o video? Çık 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 bakayım. Dur çık yukarı, çık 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 çık.
Çıktım çıktım.
Burada bir yerde ya, videonun ismini unuttum. İn aşağı in aşağı in aşağı. Dur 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 dur. Ha işte işte işte. Ha tamam tamam, aç bakayım aç bakayım.
Mete'ymiş bak. Dur Berat, sakin ol. Ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Abi Mete bebeği.
Ana Mete bebekmiş.
Evet, Mete bebekmiş.
Tamam.
<laughs>
Tamam sen burada videoları izlemeye devam et.
Tamam.
Ödev bitti mi?
Ödev bitti.
Testler.
O da bitti.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Doğru söylüyorum.
Ben sana inanıyorum çünkü sen hayatta yalan söylemezsin.
Bitti.
Tamam. Ben bir Berat'a bakıp geleyim.
Hadi bay bay.
Tamam. Berat. Aa, Berat nereye gitti? Berat neredesin? Berat. Berat. Berat neredesin? Berat. Buğra. Buğra.
Efendim baba.
Buğra.
Efendim.
Berat yok.
Nasıl yok?
Yok.
Allah Allah, oynuyor demiştin.
Peluş oyuncaklar oynuyordu.
E o yok mu orada?
Yok, gel bak.
Allah Allah.
Koş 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 koş. Bak.
Berat.
Nerede Berat?
Aa yok.
Berat. Berat neredesin?
Berat nereye gittin Berat?
Koltuğun oralara bak bakayım.
Dur, perdenin arkasındadır.
Şu arkandaki perdeye saklanmıştır. Hep oraya saklanıyor.
Burada. Aa.
Aa, yok mu?
Yok.
Berat.
Berat neredesin?
Berat ne? Oyuncakların arası.
Ha baba, bunu çekmişlerdi.
Heh.
Burada olabilir mi? Aa, burada da yok.
Buğra koş. Buğra koş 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 koş.
Koş koş koş. Hem sıra odasına bakalım.
Hamsterları sevmeye gitti. Paşa'yı da oraya koymuştuk ya. Koş bakayım.
Aa, Berat.
Berat. Berat neredesin? Neredesin? Dolabın içine baktın mı?
Berat nereye gitti? Baktım.
Masanın altına? Yok.
Yok. Kapının arkasındadır.
Allah Allah. Sen odana gelmedi değil mi? Kapının arkasında. Kapının arkasında. Aa, burada da yok.
Burada da yok.
Dolaba. Dur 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 dur. Koridordaki dolap. Bak bakayım hemen.
Bakalım. Burada mısın?
Yok mu?
Baba burada da yok ya.
Tuvalet.
Tuvalet. Ben geçen gün saklambaç oynarken buraya da girmiştim.
Bak bakayım.
Buradan girmiş olabilir.
He? Evet. Senden öğrenmiş olabilir.
Burada da Yok baba ya.
Orada da yok. Şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum.
Şu oda.
Odaya bakalım.
Şu. Şu kapalı odaya bak bakayım. Kapı da kapalı. Orada mı?
Berat. Yok.
Allah Allah, mutfak.
Mutfak.
Bak bakayım.
Berat burada mısın?
Orada mı?
Burada da yok baba. Nereye gitti bu çocuk?
Allah. Oğlum nereye gitti Berat?
2 dakika geldim buraya, geri gittin, kaybolmuş ya.
Bak bakayım kapının kilidi açık mı değil mi? Aa, kilidi açık.
Açık. Açık.
Bir bak bakayım dışarı mı gitti? Bak bakayım koridorda mı?
Berat.
Bak bakayım. Işığı yak, ışığı yak. Bir elini salla, ışık yansın bakayım. Orada mı?
Yok. Baba ayakkabısız nereye çıkacak?
Allah Allah.
Ayakkabısı burada.
Burada mı?
Burada.
Bak bakayım.
Bak işte burada ayakkabıları.
Ayakkabıları burada. Kapat bakayım.
Kendisi nerede?
Kendisi nerede?
Berat.
Gel gel oturalım, gel bir düşünelim bakalım nerede kendisi.
Allah Allah.
Allah Allah. Bu bize bir oyun oynuyor ama nerede? Buğra bir ses duyuyor musun?
Bir ses duyuyor musun?
Duyuyor musun sesi?
Duydum.
Kalk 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 kalk. Peluş oyuncakların buralardan bir yerden geliyor.
Allah.
Bu poşetin içinde bir tane böcek var.
Bak buraya saklanmış ya.
Al sana böcek, al sana böcek.
Al sana, al sana.
Sen bize şaka mı yaptın?
Hayır size.
Hı? Bir dakika dur.
Gelin buraya.
Dur atma. Esas sen gel buraya. Berat sen niye saklandın onun içine? Hayır bir dakika dur, niye saklandın? Bize şaka mı yaptın?
Evet.
Niye bize öyle bir şey yaptın? Ödümüz koptu. Bak kalbime küp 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 çarpıyor.
Benim de küp küp atıyor baba.
Bakayım.
Bak.
Küp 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 küp. Berat, Buğra abinin de kalbi küp küp atıyor.
Evet.
Niye bize böyle bir şey yaptın?
Ödümüzü kopardın.
Berat bu oyunu sevdin mi?
Evet. Bir daha saklanayım mı?
Bir daha saklan. Berat bu oyundan mutlu oldun mu? Cevap da vermiyor.
Evet. Oldum.
Oldun mu? O zaman bu oyundan sen mutlu olduysan biz de mutlu olduk değil mi Buğra abi?
Evet mutlu olduk ama ödümüzü kopardı.
Ya bu oyun işte diyorum ya, oyun oyun.
Oyun mu?
Oyun yaptık Berat'a. Ben biliyordum bu orada saklandığını.
Aa evet. Ben bilmiyordum, benim ödüm koptu.
Ya Berat onun içine saklandı.
Ha?
Gördüm, biliyordum ama Berat'a oyun yaptım mutlu olsun diye. Sana da oyun yaptım mutlu ol diye.
Çok iyi oldu.
Hayır size.
Ya alın size diyor ya, peluş oyuncakları atıyor ya. Berat arkadaşlar okey.
Al sana, al sana.
Tamam Buğra dur atma.
Okey.
Atmaca yok. Oyuncaklar atılır mı hiç böyle ya, çok ayıp. Hemen toplayın bakayım oyuncakları.
Tamam.
Berat arkadaşlar okey.
Okey. Bay bay öpücük.
Öpücük at bakayım kocaman. Tamam gir şimdi poşetin içine.